Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün Hacer'le Tarot kanalımda değil de e, Hacer'le Kahve Falı kanalımda tarot açılımları yapacağım. E, isteklerinizde, dileklerinizde bulunun. Aklınızdan geçenleri kartlara sorun. Bakalım kartlar bugün sizler için neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki Hacer'le Tarot kanalımda da videolarım mevcut. Oradan da ulaşabilirsiniz diğer videolarıma. Öncelikle arkadaşlar kolektif bir açılım yapacağız. Tüm kartlarımı kullanacağım. Bakalım genel olarak e, bizleri yakın gelecekte neler bekliyor, hayatımızda neler olmuş. Hep beraber kartlarımızı tekrardan karalım. İlk önce en sevdiğimle başlayalım. Bakalım. Her kartı üç kere karalım. Enerjisini kıralım. Evet. Kenara koyalım. Sonra diğer kartıma gelelim. Rumi tarot kartları. Tripod çok sallanabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar bunun için. Evet. Üç kartımızı da koyalım. Tekrardan bunu da kenara alalım. Şimdi diğer kartımızı karalım. Üç kartımızı da buraya koyalım. Bunu da kenara alalım. Evet arkadaşlar biraz e, açılımda tekrardan diğer kartlarımı karıyorum. Üç kere. Kartlara sorularını sor. Aklından geçen. Genel olarak bakalım seni neler bekliyor.
Evet, bence bu kadar yeterli. Enerji kartlarını tabii ki üç tane de enerji kartı koyalım. Bunun hepsini tarot olarak ikiyi bir kere daha karalım. Arkadaşlar zaten önceden karıyorum ama sizlerin gözünüzün önünde karmak da daha iyi oluyor. Evet. Şimdi öncelikle geçmişe dair birçok sıkıntıyı atamıyorsun, kenara bırakamıyorsun. Bunun sebebi, evet, şeytan kartı e, geçmişte yaşadığın ve akıllandığın, artık istemediğin bazı olayları gösteriyor. Aldatılıp kandırılmışsın, üzülmüşsün, e, zorunlu bir ayrılık yaşamışsın, duyguların kullanılmış, buna e, eşit olarak birçok konuda bedenin kullanılmış, e, aldatılmanın sebebi ise düşkün, e, içsel duygulara, arzuya, başka alternatiflere düşkün bir insanın olmasıymış. E, birçok konuda zaten demişsin ki tamam, ben artık bir şeyleri görüyorum, yapmam gerekeni yapıyorum. Kendini kenara çekmişsin. Sen nasipli, kısmetli bir insansın. Önünü artık görmek istiyorsun. E, artık insanlara yaklaşırken çoğu konuda deneyimlerin konuşuyor, yaşadıkların konuşuyor. Tabii ki yanında korkuların var ama yine de kendine olan güvenini, e, özgüvenini daha doğrusu dengelemen gerekiyor. Sen de bunun farkındasın. Hayatında yeni adımlar atmak istiyorsun. Herkese eşit davranmak, her şeyi dengede tutmak istiyorsun ama bazen de korkuyorsun. Sebebi ise ya yapamazsam, ya olmazsa. Kupaların sultanı, sen yalnızlığınla mutlu olacak kapasitedesin. Önüne senin yeni kapılar açılacak. Lakin bu yeni kapılarda korkularını gelip geri planda bırakman gerekiyor. Yıkımın geçmişte o kadar büyük olmuş ki hala sen de o durumu düşündüğünde şu an yaşamış gibi etki ediyor. Yorgunsun, bitkinsin, yaşadıkların yenilir yutulur cinsten değil ama geri planda bırakman gerekiyor. Bazen ee, hayalleri artık gerçeklerle insan ayırt edemez ya. Ona gelmişsin, o kadar kötü şeyler yaşamışsın ki demişsin ki lütfen rüya olsun, lütfen geçip gitsin. Seni o kadar yormuş, o kadar sıkıntıya sokmuş.
Bu yüzden kafanda birçok şey dolanıyor. Her şeyi aynı anda düşünme gereği duyabilirsin. Karar verme ihtiyacı duyabilirsin. Ama hayatında eğlenceli bir sürece gireceksin. Sen mutlu olmak istiyorsun. Artık e, hem mantığına hem duygunla her şeyle eşit davranıp güvenilir ilişkiler kurmak istiyorsun. Ama bir yanda da diyorsun ki nerede ya? Ben de o şans nerede? Olur mu? Düzelir mi? Tabii ki kötü düşündüğün gibi olmayacak. Aksine iyi olacak. Bir durumun olumlu yönünü görmen lazım. Geçmişte yapan, yapılan hataları unutman gerekiyor. Bak su beşlisi bile bunu sana söylüyor. Eğer geçmişteki hatalarını geri planda bırakırsan ilişkilerde yeni başlangıçlar ve ciddi. Sen zaten her konuda ciddi ilerlemeyi seviyorsun. La la lam ya da çocuksu tavırlarla e, bir insanın gönlünü, hayatını mahvedecek karakterde değilsin. İyiye güzele istiyorsun ama insanlara mesafeli davranıyorsun. Kafanı dinlemen gerekiyor. Bir şeylere seyahat olabilir ya da farklı bir yere giderek hayatını düzenlemen gerekiyor. Kimse senin hayatına müdahale edecek potansiyelde değil, senden başka. Kafanla, beyninle kalbin arasındaki sıkışıklığı kenara bırakman lazım. Kendi kafanın içinde hapsolmuş vaziyettesin. O yüzden bir an önce silkenelim, kendine gelmen gerekiyor. Son üç kartım, enerji kartım. Onlar ise sana her ne olursa olsun hayatında ilerlediğinde sevgiyi katman gerektiğini söylüyor. Eğer sevgiyi katarsan işlerin daha yumuşak, daha kolay şekilde ilerler. Çevrene, dünyaya gerçek seni göstermelisin. Sen istediğinde iş, kariyer, hayat, sağlık, elinden geldiğince her şeyi yapabilecek potansiyellisin. Bunu göster ve sınandığını bil. Sabrın, tahaddüdün sürekli sınanıyor. Sürekli bir, bir şeyler ters gidiyor, sıkıntılı oluyor. Ama bunların sınandığının sonunda iyiye gittiğini bilmelisin. Evet arkadaşlar, genel olarak tarot açılımım bu kadardı. O zaman gelelim sorularımıza. İlk önce kartlarımı bir toparlayayım. Sonrasında tekrardan hepsini yerine koyayım. Evet, bazı sorularımız var. Genel olarak, kolektif olarak onları yanıtlayalım. Ops. Kötü bir enerji var şu an bulunduğum <laughs> yerde arkadaşlar. O yüzden kartlarım bildiğiniz kahveye bulandı. Hemen kenara bırakıyorum kartlarımı. Sorularımız genel olarak arkadaşlar, aklımdaki kişiyle beni neler bekliyor? Kartlarımızı karalım.
Bakalım aklındaki kişiyle ilgili seni neler bekliyor? Sor sorunu. Soru tabii ki benim sorduğum şekilde. Tabii hissetmen de önemli senin. Biraz inatçısın bu konuda. Bir yanın olsun isterken diğer yanın hiçbir şekilde bunu istemiyor. Evet. Aklındaki kişiyle ilgili umduğun gibi kötü ya da çıkmaz bir durum söz konusu değil. Her şeyin bir son olduğunu bilmen gerekiyor. Bununla birlikte tekrardan diğer kartlarımı da karıyorum. Evet, bunları da kardıktan sonra son üç kartımı koyayım. Şimdi, evet. Öncelikle umduğun gibi olmayacak. Aklındaki kişiyle seni e, şanslı bir süreç bekliyor. Bununla ilgili zaten kılıçası şans kartlarından biridir. Önüne bir fırsat çıkacak. Bu fırsatı değerlendirmelisin. İlişkilerde yükselmeler söz konusu. Senin hayatında da aklındaki kişiyle ilgili ilerleme var. Ondan sana bir haber var. Hem de e, umduğun şekilde olacak. Yani kötü değil. Aksine iyi, olumlu. Senin yalnızlığın artık son bulacak. Bazı şeylere e, tedirgin olarak ya da kötü olarak yaklaşmaman gerekiyor. Senin merhametin çok fazla. Annelik ya da babalık içgüdün en üst seviyede. E, bir dişil enerji söz konusu. Konuya şefkatle yaklaşman lazım ve dönüşümün olacak bu ilişkide. Olgunlaşacaksın, konuşmaların, e, yaptığın her şey karşı tarafın dikkatini çekecek. Kendini fark edeceksin. Sessizliğini artık bozacaksın. Kendine doğru yolculuk, keşif yapman gerekebilir. Kendi kendine düşünce üretme, kimseden etkilenme, e, aklındaki kişiyle ilgili zaten Olaylarda e, gerçeği göreceksin. Evet, zor bir başlangıç ama bu başlangıcı yapacaksın. Zaten su uşağı kartımda sana diyor ki sen sezgili, duyarlısın, e, arkadaş canlısısın. Ya hayatına biri giriyor ya da bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor. Eğer aklındaki kişiyle ayrı yollardaysan aynı yola ulaşacaksın. Zaten sana bir haber var. Ve e, hissiyatlarını ortaya koyacaksın. Korkulara yer yok. Senin sadece dinlenmen gerekiyor. Bir karar vermeden önce yeteri kadar buna zaman ayırman lazım. Yani alelacele bir şeyler yerine sonuna kadar olayları sindirmen gerekiyor. Evet, bununla birlikte gelelim diğer sorumuza. İş, kariyer olarak bakalım seni neler bekliyor? İş kariyer olarak inat ettiğini, yani almak istediğini, yapmak istediğini her türlü yapacak potansiyellisin. Öncelikle bunu söylemem gerekiyor. Elinden geldiğinin en iyisini, en güzelini yapmayı tercih ediyorsun. Ama bazen inatlaştığın ya da kırıldığın noktalar olabiliyor. Evet, iş kariyer olarak parasal olarak çok düşünmüşsün. Ne yapacağını bilemediğin durumlar olmuş. Çıkmaza girmişsin. Kafan allak bullak ama ilerleyen günlerde yeni bir başlangıç yapabilirsin. Bulunduğun konumu terk edebilirsin. Evet, zorluklar yüzünden olabilir. Ya bir seyahate çıkabilirsin, ya iki, ikametgahını ya çevreni değiştirebilirsin. Her ne olursa olsun bu e, yıkılış kötü düşünmene sebep olmasın. Çünkü yeni bir başlangıç yapacaksın iyi ve güzel anlamda. Adalet zaten tecelli edecek. İş, kariyer olarak haksızlıklara uğramışsın. Canın çok yakılmış, üzülmüşsün. E, torpil, çıkarcı kullanımlar, işine geldiği gibi davranmalar, e, psikolojik baskı gibi birçok şeye maruz kalmışsın. Ama her ne olursa olsun hem gerçek anlamda bir adaletin hem de ilahi olarak bir adaletin tecelli edeceğini gösterir. İlerleyen günlerde zaten senin duaların karşılık bulacak. Sen bilgili, güvenilir, sabırlı bir insansın ve bu da seni başarıya götürecek. Finansal konularda iyi haberlerim var. Daha zorlu bir şey yapmak istiyorsan yeni bir alan bulman gerekiyor kendine. Sen insanlara motive veren, idealist, hırslı, e, gerektiğinde karizmatik olabilirsin. Odağını kaybetmişsin, odaklanman gerekiyor. Her ne olursa olsun lider bir ruhun var. Bununla birlikte bir şeyleri oluşturmak, geliştirmek, yani yaratıcı olmak çok çok güzel bir özelliğin senin. Son olarak bir dönem öyle ya da böyle son bulacak. Ruhsal bir dönüşümün var. Hayatına devam edeceksin kaldığın yerden. Evet, bununla birlikte ayrıldığım kişi ile ilgili barışma var mı? Bakalım. Genel olarak ayrıldığın kişiyle yakın gelecekte bir barışma mevcut mu? Evet, kartlarımızı da koyalım. Şimdiki öncelikle ayrıldığın kişiyle ilgili e, karşı tarafın problemleri, sıkıntıları var. Sadece bir tane de değil, çözmesi gereken ve kendini beğenme içgüdüsü de tabii ki ön planda. Bununla birlikte ondan sana bir haber gelecek. Evet, sen bu haberi aslında bekliyorsun ama bir tarafın isteksiz bu ilişki için, bir tarafın istekli. Hiçbir şeye açık değilsin bu aralar. Kafan allak bullak ve hiçbir şey istemiyorsun. Evet, hırslısın bu konu için. E, mantıklı düşünmeye çalışıyorsun. Odağını kaybetmişsin. Düşüncesiz insanlar çevrende çok fazla konuşan. Evet, gecikmeler var ama bu gecikmeler geri planda kalacak. Ee, bununla birlikte sen zeki bir insansın. Birilerinden etkilenerek bu ilişki için karar vermen e, şart değil. Eğer bir barışma istiyorsan tarafsız karar vermen gerekiyor. Bununla birlikte ani beklenmedik olaylar olacak. Sana dediğim gibi hızlıca bir haber gelecek. Doğrudan iletişime geçeceksin. Bu ikilemler son buluyor. Netlik kazanacak. Artık net kararlar almaya niyetim var. Eğer gerçek mutluluğu arıyorsan net olman gerekiyor. Beklenmedik olaylar aniden haber geldiğinde ikilemde kalıp da başkalarının aklına uymadan devam etmen gerekiyor. Tabii bununla birlikte gerçek mutluluğu buluyorsun. Kendini mutlu edeceksin. Bunun için çabalayacaksın. Eğer istersen sen istediğinde bir barışma mevcut. Bunu da söyleyeyim. <clears throat> Evet, genel olarak son sorumuz, eski eşimle aramız düzelecek mi? Hemen kartlarımı karıyorum. Evet, öncelikle bu konu zaten seni çok düşündürüyor. Takıntı haline gelmişsin. Ee, sen düzelmesini istiyorsun. Oluruna, nasıl olacağına, ne şekilde olacağını artık düşünmeye çalışıyorsun. Ama bir türlü karar veremiyorsun. Ee, sen iyi güzeli yorumlarken üzgünüm ama e, bu ayrılığın ya da e, sıkıntının sebebi üçüncü faktörler. Yani eski de kalan eşinizin sizin için eskide kalmamış.
Eşinizin e, üçüncü bir faktör, üçüncü bir e, insanın etkisi söz konusu ve bu ayrılığa, kötüye, hüzünlü günlere, zor bir sürece sebep olmuş. E, siz gitmek zorunda kalmışsınız. E, öyle ya da böyle bu yıkım gerçekleşmiş ama yeni bir başlangıç yapmak için adımlar atmanız gerekiyor. Siz de bunun farkındasınız. E, duygusal paylaşımlar yaşamışsınız. Karşılıklı yoğun bir aşk için e, başlangıç yapabilirsiniz. Geride kaldığının bir şeylerin kabul etmeniz gerekiyor. Çünkü bir şeyleri sonlandırma zamanı. Daha sonrasında eğer siz isterseniz e, eski eşinizle bir e, görüşme söz konusu. Lakin e, bunun sebebi karşılıklı çekimin, birbirinize arzulamanın olduğunu bilmeniz gerekiyor. E, tek bir konu için birbirinizle yan yana gelebilirsiniz. Anlaşmazlıklar, fikir ayrılıkları devam edecek. Tartışmalar, çekişmeler, uyumsuzluklar söz konusu. Bunun sebebi yine söylüyorum, sizin aranızda aslında anlaşamayacağınız konular yok. Üçüncü faktörler, çevredeki olumsuz enerjiler mevcut. Sezgilerinizi dinlemeniz gerekiyor. Bazı konularda ve bu en çok da aklınızı kurcalayan bu konuda sezgilerinizle e, sabırlı olarak hareket etmelisiniz. Ne istediğinize dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı anda kafanızda birçok e, soru işareti var. Bir karar vermeye ihtiyacınız var. E, bununla birlikte akıllıca olmayan bir karar olduğunu düşünebilirsiniz şu an yapacağınız şeyin. Bir durumda öğrenebileceğiniz ne varsa net, kanıt, elinizde belge, bunları e, göz önüne koymalısınız. Kulaktan dolma, saçma sapan, değeri olmayan bilgiler edinip hayatınızı alt üst etmeniz gerekmiyor. Herkesin ne yapmaya çalıştığını ortaya koymalısınız. Birisi sizin iyiliğiniz için konuştuğunu zannedersiniz. Aslında o sizin kötülüğünüzü istiyordur. Bunları ortaya koyarak ilerlemeniz gerekiyor. Sorun şu, yakın bir zamanda bir barışma mevcut değil ama bir araya geleceğiniz konular söz konusu. Birbirinize duyduğunuz özlem, istek, arzu. Karşı taraf e, gittiği yerde umduğunu bulamamış ama sizin dediğim gibi aslında aranıza giren üçüncü faktörler, çevre, anlaşmazlıklar cabası elbet ama çevrenin etkisi bunda çok fazla. Evet arkadaşlar, genel olarak tarot açılımım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, yazdığınız yorumlar, sorular olursa kolektif olarak e, yanıtlamak tercihimdir. Aşağıya yorumlarda bildirebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız, iyi ki benim ailemsiniz. Elimden geldiğince Hacer'le Tarot kanalımda açıklama bölümüne linki bırakacağım. Videonun sonunda da bulabilirsiniz kanalımı.
Oraya desteklerinizi bekliyorum. Orada açılımlar yapacağım. Ben her zaman söylüyorum, ilerleyen zamanlarda hep oradan yapacağım açılımlarımı. Sadece ara ara buraya atmak istedim. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. İyi ki benim ailemsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Aklınızı, kalbinizi e, ferah tutun, temiz tutun. Önünüzde her ne sıkıntı olursa olsun aşabilecek potansiyelde olduğunuzu bilmeniz lazım. Evrene iyi enerji verin, iyi enerjiniz olsun.